Burası bayağı yeşil bir yermiş bu arada. Allah Allah Allah, yanlış yola girdik. <laughs> Traktöre çarpıyordu. İbrahim, İbrahim atlıyor.
Günaydın. Bugün Çınarcık'a kadar beraber bisiklet süreceğiz.
Odasına gitmiş, ondan sonra duruyorlar.
E, duracak mı durmayacak mı bir arama yapıyorum adamda.
<laughs>
<laughs>
Zaten vuracak.
Ya Şura ya.
Bicycle boy. Çantalara bak Allah'ını seversen. İçinde kabak bile varmış, biliyor musunuz? Kabak ya. Kabak almış. Tüp almış, pişirecekmiş. Ölüp gideceğiz anne. Annem indi yürüyor. Arkadaşlar, ölüme meydan okuyan bisikletliler. Bekleme yapma. <laughs> Umarım. Oy hayvan herif. Gördünüz değil mi hızı? üç binle gidiyor. İdo'ya geldik. Feribottayız. Akti, neredeyiz şu an?
Eskihisar.
Eskihisar mı? Ha. E, buradan nereye gidiyoruz?
Topçular, oradan da Esenköy.
Biz Esenköy'de mi ineceğiz?
Topçular'da ineceğiz. Yalova, Çınarcık ve Esenköy. Bu güzergahlarda pedallayacağım.
Burası bayağı yeşil bir yermiş bu arada. Hiç tahmin etmiyordum böyle bir yer olacağını. İnşallah burada ölmeyiz. Burası tam sahil kenarı olduğu için bayağı yazlıklar var. Kolay gelsin. Evet. Ay o. Mobese biliyor musunuz, ben Tunceli'ye giderken şeyde Pertek yolunda Mobese'den ceza yemişim. Hem de kaçla? Yüzle ya. Yüzle gittiğim için ceza yemişim. Şimdi yaz. Şimdi yaz. Arkadaşlar şimdi Yalova'dayız. Şu an Yalova'dayız. Bisiklet yoluna vuruldum, vuruldum. Çok iyi. Geniş. Ve bayağı bu arada plaj falan varmış ha burada. Ben hiç beklemiyordum. Göstereceğim şimdi size. Bak kafeler var.
Atatürk'ün şu içerideki yer, Atatürk'ün böyle gözde mekanlarından favori dinlendiği bir mekanlardan biriymiş. Ama hemen yanında bulunan şu büyük ağacı göstereceğim. Şu ağacı kesmeleri gerekiyormuş bu köşkü koymak için. O da köşkü buraya yürütmüş. Pedallıyoruz. Gerçekten. Ne oluyor lan? <laughs> Kuşu gördünüz mü? Eli varmış burada. Allah Allah, yollara bakın.
Burayı dolanamıyorsun.
Görüyorsunuz. <laughs> Allah Allah Allah, yanlış yola girdik. <laughs> Traktöre çarpıyordu. Bir şey değil mi? Birazdan bir yokuş var. Yolu görüyor musunuz? Arkadaşlar geldik Zorna'nın zor dediği yere. Oy nenem. Bu nasıl bir yokuş ya Rabbi. Ah! Yapabilirsin. Yapabilirsin. Ah! Vites düşürüyor. Ah, bir daha düşürüyorum. Düşürüyorum. Ama şu yokuşa bakın ya. Beyhan Kılıç zorluyor, zorluyor. İbrahim, İbrahim atlıyor. <laughs> Arabanın camından bakışa bak. Mal herif. Daha anlatırken oluyor ya. Ve uzun kolluyum ha. Neyin kafası bu? E bu ülkede bu adamlar ya damacanaya halleniyor ya. Bana niye hallenmesi? Buradan bir siteye gidiliyormuş. Ah, öldüm. Gidiyoruz. Yavaş yavaş sürüyoruz.
Ya bu arada yani Yalova'ya kadar yol kaymak gibiydi. Burada bir anda ne oldu ya öyle? Bir yokuş. Kulağımda siz şimdi şey The Weeknd falan çalıyor sanıyorsunuz. Şey çalıyor. Şilelele şilelele şile dodmame. <laughs> Şaka yaptım. Yaklaş buraya. Görüşlerini alayım. <laughs> Bıyığı bile terlemiş. <laughs>
Ay bacaklarım tutmuyor. Bu kondisyon burası için şu an uygun değil.
Arkadaşlar gerçekten yol biraz hırpalıyor. Ama orta seviye, orta şeker, çok da pis değil.
Yani sakatlığı yeni atlatmış biri olarak soğuk al lan.
Bak insanlar bisiklet sürüyor.
Soğuk al diyorum.
Kolay gelsin.
Hatta su da al. Size de sağ olun.
Sağ olun size de.
Deniz anası da var.
Şöyle göstereyim. Deniz anası, yosun ve martıların kol gezdiği yer Çınarcık. Çınarı, göğe yakındır başları, benim meskeni, dağlardır dağlar. Hmm. Aa. Canlar, şöyle bir kafeye geldim. Burası tam iskelede. Çınarcık'tayız. Biz bu arada rotayı burada bitirmeye karar verdik. Terminalin önünde <laughs> şöyle göstereceğim size şimdi. Şöyle. Hii, ne güzelsin Çınarcık. Sizi çok seviyorum. Bu yolculuğa eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. El sallayın.